Merhaba, ben Avon Saç Makyaj Artisti Gökhan Yalçıner. Sahilde bronzlaşmanın, denizin, kumun keyfini çıkardığımız günlerdeyiz. Yaz mevsimi ne kadar güzel ve enerjisi yüksek bir mevsim olsa da aynı zamanda cildinize ve saçlarınıza daha çok ilgi göstermeniz gereken bir mevsim. Bugün sizlere iki bin on altı yaz mevsimi saç trendlerine uygun sahilde de kullanabileceğiniz bir saç modelinin yanı sıra saç bakım önerisinde de bulunacağım. Deniz, tuz ve güneş saçlarınızın yıpranmasına neden olur. Bir süre sonra saçlarınız zayıflar, kurur. Bu tararken ya da şekil verirken saçların koparak dökülmesine neden olabilir. Olumsuz etkilerin önüne geçmek için saçlarınızın direncini artıran ürünler kullanmanızı öneririm. Avon Advanced Techniques güçlendirici ve koruyucu serisi ihtiyacınız olan tüm saç bakımını sağlıyor. Şampuan, saç kremi ve durulanmayan saç kremini birlikte kullandığınızda saçlarınızın ne kadar kolay şekil aldığını ve ne kadar canlı olduklarını kendinizde fark edeceksiniz. Saç modeline geçmeden önce şampuanla yıkayıp kremlediğimiz saçlarına Advanced Techniques durulanmayan saç kremini uyguluyorum. Böylece saç çok daha kolay şekil alacak. Bohem bir salaşlığı olan saç modeline geçiyorum. Saçlarımızı kuruttuktan sonra geriye doğru tarıyorum. Eşit bir şekilde geriye doğru taradıktan sonra çok hafif başımızı geriye doğru veriyoruz ve ön tutamdan eşit tutamlarda böldüğüm üç parçaya örgüyle başlayabilirim. Burada uygulayacağım örgü tekniği ters örgü. Siz de yaparken örgüyü düz değil tersten almaya özen gösterirseniz bu şekli çok rahat bir şekilde yakalayabilirsiniz. Kalın tutamlarla örgümün büyümesini sağlıyorum. Doğal bir saç olacağı için örgüleri çok sıkı yapmanıza gerek yok. Daha yumuşak hareketlerle ve bol bol saçlarınızı örebilirsiniz.
Örgümü bir örgü lastiği yardımıyla ucundan tutturuyorum. Sizin de gördüğünüz gibi belirgin bir örgü haline getirdim. Daha sonrasında daha doğal bir görünüm yakalamak istiyorsanız eğer, tutamlarınızın kenarlarından yumuşak bir şekilde bollaştırabilirsiniz örgünüzü. Benim tercihim her zaman doğallıktan yana olduğu için genel olarak örgümü yaptıktan sonra kenarlarından doğallaştırıyorum. Uygulamış olduğum stepleri takip ederek beş dakika içerisinde bu saç modeline kavuşabilirsiniz. Sahildeki tüm dikkatleri üzerine toplayacak saç modeli hazır. Daha fazla saç bakımı ve saç modeli için Avon Türkiye YouTube kanalını takip etmeyi unutmayın.